Aklınızdaki kişi sizin hakkınızda neler düşünüyor? Tabii ki bunu Katina ile bakacağım arkadaşlar. Bakalım Katina bize aklımızdaki kişiyle alakalı neler verecek? Arkasından başka kartlarla destek alacağım ama çok güzel kartlarım var biliyorsunuz. Onlarla destek alacağım. Aklınızdaki kişi sizi aşırı derecede kıskanan ve sizi kaybetme korkusu yaşayan bir kişi. Sizi sevdiği halde mecburen arkasını dönmek zorunda kaldığı durumlar söz konusu olmuş. Neden arkasını dönebilir? Hemen şöyle yanıtlayayım. Bir, hayatında başka birisi vardır ya da evlidir. Ya da sizinle ilgili ona farklı konuşmalar yapılmıştır, manipüle edilmiştir. Ama bir şekilde bu kişi mecburi sebeplerden dolayı arkasını dönmüş. Tabii bu uzaklaşmak zorunda olduğu, işi için gitmek zorunda olduğu, yapmak zorunda olduğu yolculuklar, gitmek zorunda, yaşamak zorunda olduğu yerlerden dolayı da olabilir. Bütün versiyonları söyledim arkadaşlar. Kendinizi uyumlandığınızı alırsınız. Çünkü bu şahsınıza özel değil, kişiye özel değil. Kolektif bir açılım olduğu için ben bütün versiyonları söylüyorum. Siz uyumlandığınız kısmını alırsınız. Bu kişi size daha öncesinde dürüst olmamış. Şimdi bu iki kartı yan yana getirecek olursak versiyonlar azalıyor. Şöyle oluyor arkadaşlar. Bu kişi size yalan söylemiş. Dürüst olmamış. Bunun pişmanlığını yaşıyor ve dua ediyor ki aranız tekrardan düzelsin ve sizin ona olan güvensizliğinizi nasıl telafi edebilir, düzeltebilir de düşünüyor. Ayrıldıktan sonra yaşadığı pişmanlık bundan dolayıymış. Bunu da anlıyoruz arkadaşlar. Şimdi sizi kıskanması, hayatınıza başkasının gireceğini düşünmesi de normal. Bu kişi sizi sonsuza dek hayatında istiyor arkadaşlar. Bakın en alta ne geldi? Çapa kartı. Ve gerçekten mantıken de sizi istiyor. Duygusal olarak da sizi istiyor hayatında ve bunu çözümlemek istiyor. Diyor ki aramızdaki sorunları ve problemleri çözümleyelim. Birlikte aynı evde yaşayabiliriz. Birlikte geleceğimizi şekillendirebiliriz, oluşturabiliriz. Ben bunları çözebileceğimizi düşünüyorum. Hatta bir çocuğumuzun olmasını istiyorum diyor size. Ya da siz istiyorsunuz bu kişiyle bir çocuğunuz olsun ya da sağlam bir evliliğiniz olsun. Ortalığı karıştıran üçüncü şahıslar vardı diyor. Bu versiyonlar ikiye düştü. Aile, çevre faktörü ya da eş olabilir. Ortalığı karıştıran, aranızı bozan üçüncü şahıslar vardı ve bu üçüncü şahıslar yine bu manipülasyonlarını yapmak isteyebilirler diye sizi uyarıyor kartımız arkadaşlar. Ve aranıza engeller oluşturmak isteyen üçüncü şahıslar. Peki bu engelleri çözebilecekler mi? Ki ben zannetmiyorum. Size yeni bir fırsat, yeni bir kapı açılacak. Değerli küpüşüm Marcos'umun ısırdığı kart.
Ve bunlar düzelecek arkadaşlar, aranızdaki bu durumlar. Ve iletişim yoksa mesaj gelecek, iletişim kurulacak. Çünkü bu kişi sizi kaybetmek istemiyor artık. Çünkü artık diyor ki senin hayranın çok, sevenin çok, etrafında senin için deli divane olan bir sürü insan var. Sen çok güzelsin ve bu kişi narsist bir şekilde sizi kazanmaya çalışacak. Çünkü siz isteseniz de istemeseniz de hayatınıza girmeye çalışacak olarak gözüküyor. Size hala tutkusu var ve bunu başarır. Dualarıyla da başarır. Çünkü size bağımlılık çalıştırdığını söylüyor kartımız. Ve kalbinin sesiyle bunu yapıyor. Gerçekten sevdiğinin farkında. Çünkü onun için bir yıldızsınız ve onun için mutluluk kaynağısınız. Uyumlu iki çift olacağınızı düşünüyorum. Aranızdaki rüzgarlar tersine esecek. İyi mi kötü mü bakalım. Bu kişi yanına bir tane daha alacağım arkadaşlar. Daha önceden size söylediği yalanlardan dolayı çok pişman ve bir daha bunları yapmayacak. Güneş kartıyla size mutluluğu ve huzuru getirecek. Çiçekler kartıyla bu huzuru ve bu mutluluğu da yaşayacaksınız. Katina şu anda çok mülayimdi ve çok yumuşak başlıydı ve çok güzeldi. Aklınızdaki kişiyi neredeyse seve seve bitiremeyecekti. Bugünkü aklınızdaki kişi videosunda Katina'da ne kadar güzel kartlar varsa hepsi geldi maşallah. İyiydi. Sevgiyle alalım, kabul edelim o zaman. Diyelim ki başka kartlarla bunu kurcalamanın manası yok. Melek kartlarımızla bir de evrenin ve sistemin ilişkinize nasıl bir onay verdiğine bakabiliriz. Ondan sonra da tamamlayabiliriz. Çok güzel oldu bugünkü açılımımız. Bayıldım. Bakalım meleklerin, evrenin ve sistemin ilişkinizle alakalı size mesajı nedir? Evet, dört büyük melek Cebrail, Azrail, İsrafil ve Mikail adına birer tane kart aldım. Sen sadece sessiz kal ve ilahiyle bağlantını kesme, dualarını et, her zaman itikadına, inancını kaybetme, dileğin gerçekleşecek, dileğin gerçek olacak. Bunu bilmelisin ve bunu halloldu bil. Biz meleklerine bırak dediler. Çok güzeldi. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bu arada diğer TikTok sayfamda linkini buraya bırakacağım. Küçük ve kısa videolar yapacağım aklınızdaki kişiyle alakalı. Burada da aklınızdaki kişi videolarının uzunlarını bırakacağım. Böyle karar aldım. Bakalım nasıl olacak, her iki sayfada da farklı farklı videolar. Kendinize iyi bakın.